Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Lütfen heyecanımı mazur görün. Burada sizinle olmak büyük bir şeref. Benim sizlere bir sorum olacaktı. Ben Bayburt Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Son zamanlarda yapmış olduğunuz burs artışı bizler için çok iyi oldu. Öncelikle çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz destekten ötürü. Sayın Cumhurbaşkanım, bizler teknolojiyle oldukça iç içeyiz. Fakat şu anda bilgisayar, telefon gibi ihtiyaçlarımızı karşılamak biraz maliyetli. Bu konuda da bizlere destek müjdesi verir misiniz? Böyle bir şey var mı? Bir de vergi oranlarında bir düşüş gerçekleşebilir mi?
Vergi oranları derken
İşte teknolojik ürünlerindeki
yani telekom falan o tür ürünlerde.
işte telefon, bilgisayar, evet.
Cep telefonu filan.
Teşekkür ediyorum.
Mehmet ne diyorsun?
Efendim malumunuz öğrencilerimizin hem barınması hem beslenmesi hem ekstra burs ve kredi olanaklarıyla dünyanın bu anlamdaki en güçlü hizmetini sunan ülkesiyiz. Ve bu çerçevede tabii gerek bursla bazı ihtiyaçlarını gidermeleri gerek.
Tabii 45 liradan biz devraldık. Biz 45 liradan mesela lisans öğrencilerini 650'ye çıkardık.
Evet.
45 liradan başladık ta oraya kadar geldik ve tabii lisansüstü, doktora, onlarda tabii ta asgari ücrete kadar neredeyse tırmanıyoruz. Böyle bir durumdayız.
Evet efendim. Yani çok bununla birlikte yine dünyanın en güçlü yurt altyapısı bizde. Bu kadar yurt yatağı yok. Ama tabii ki arkadaşlarımızın, gençlerin ihtiyaçları gün geçtikçe değişiyor, gelişiyor. Bu çerçevede de biz bazı çalışmalar yapabiliriz ama bunları zamana...
Sevgili kardeşimizin bu talebi bize maliyet olarak ne getirir, ne götürür? Bunun üzerinde bir hazine maliye ile bir çalışma yapalım.
Tabii ki efendim. Tabii ki.
Ondan sonra da ona göre bir adım atalım.
Aynı zamanda gençlerimizin sizin talimatlarınızla yaptıkları projelere direkt nakdi desteklerimiz var. Fikir sizden, destek bizden uygulamasıyla. Onların yanında olmaya devam edeceğiz efendim.
Destekleriniz için teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.